Yeah. Akıcı flowlarıyla Mertcan Dilek ortamda, Bursa yeraltı koçum, bizlere yaslanma kim öğretti size? Hip hop bizde namustur, diss peşinde koşanlar anlayamaz mevzuyu. Bu piyasa deli dolu, bu da hip hop sendromu. Mertcan ve Elysion yazarken kurguyu. Siz kendi içinizde yaşayın lan kuşkuyu. Hip hop bizde gökyüzü, sizde ise kuyu. Kuyumu kaz ya da gel bize yaz ama az bunlar, az dinleyin mi abisi, onlardan namus bel altında. Piyasayı sikenleri alkışlıyorum ayakta. Belki bir gün biz de çıkarız zirvedeki tahtımıza. Bu şehir yeşiliyle beyazıyla ayakta. Kimseyi takmıyoruz çünkü beyin bel altında. Umursamaz onlar da ana bacı olsa da el altından yürütürler gemileri fırsatını buldukça. Bitir.